Ailece hafta içi her gün on haberlerinin ardından T R T Radyo bir'de sizinle. Sevgili dinleyenler, bir cuma günü yine Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan bizlerle birlikte Ailece'ye katılıyor. Hoş geldiniz programımıza Sayın Tarhan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi, iyi yayınlar diliyorum hocam.
Çok teşekkürler. Ee, obsesif kişilikleri konuşacağız. Aslında e, herhalde hem obsesif kişiliklerden bahsetmemiz lazım, sonrasında da obsesif kompulsif kişilik bozukluğuna değinmemiz lazım.
Tabii.
Obsesif kişilikler dediğimizde ne anlamamız gerekiyor?
Tabii e, obsesif kişilikler, e, obsesif kompulsif bozukluğu olmayan, yani bir psikiyatri hastalık tanısı almayan ama obsesif e, özellikler taşıyan kişilerdir. Şimdi obsesif kişilikler de iki ana grupta ele alınır. Biri obsesif, yani e, mükemmeliyetçi, titiz kişiler obsesif kişilikler denir. Yani bu kişilerde kişilik bozukluğu yoktur.
Hı hı. Hı.
Yani o sosyal uyumlarını bozmaz onların. Yani mükemmeldirler, titizdirler, kontrol duyguları yüksektir.
Hı. Ama titizdirler. Hı hı.
Böyle biraz esnek, kolay esnek olamazlar.
Hı.
Yani ilişkilerde zorluk yaşarlar. Bu, bu kişiler ama o bu kişiler şey e, evliliği hayatı çok güzel götürürler. Obsesyonlarını iyi yönetirlerse de başarılı olurlar.
Hı. Evet.
Ya başarılı obsesif kişiler sağlıklı. Çünkü e, on iki tane kişilik tipi var. Onlardan birisidir yani doğuştan genetik olarak da gelen kişilik özelliklerinden birisidir.
Ha, doğuştan geliyor, evet.
Doğuştan gelen e, obsesif özellikler, yani umursamaz, gamsız.
O zaman ailesel bir yatkınlık mı oluyor Sayın Hocam?
Tabii, tabii, genellikle o ailesel de, ailedeki öğrenmeyle yatkınlık varsa daha şiddetli oluyor bu sefer.
Genetik bir yanı mı oluyor? Hı hı.
Yani hastalık bozukluğa dönüşebiliyor. Yani bozukluk olduğu zaman kişinin artık sosyal hayatı şeyi çok bozuluyor. Yani, yani obsesif kişilik, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu deniyor kişilerde.
Evet.
Yani bu kişiler aşırı mükemmeliyetçi, her şey kusursuz olsun istiyorlar. Yerli yerinde olsun diyorlar. Devam düzeltmeler yapıyor işlerde. Yani bir türlü imzalayamazlar mesela bir evrağı.
Hı.
Onlar da öyle ki en çok onların en e, psikolojik ihtiyaçları düzen, mükemmellik ve kontrol ihtiyacı. Bununla karakterizedirler. Yani düzen, her şey düzenli, mükemmel ve her şey kontrolümde olsun duygusuyla karakterinde.
Hı hı, hı hı.
E, bu, bu özellikler nedeniyle mesela bu kişiler eğer kendilerini eğitemezlerse çok katı olur, inatçı olurlar. Böyle çok her şeye sıkı sıkıya bağlıdırlar, esnemezler.
Hı.
Kırılır ama esnemezler. Bu şekilde.
Evet.
Yani millet onun için ilişki zorlukları çok yaşarlar.
Yani ilişkilerde kontrol elden bırakmak istemedikleri için herkesi de ben mükemmelim, herkes mükemmel olmalı derler. Herkesi yani eziyet etme derecesinde bir mükemmeliyetçilikler vardır başkalarına yönelik.
Hmm.
Yani o derece aşırı şeydir. Yani ve işte işkolik olarak bilinen kişilerdi bunlar. Genellikle e, so, özel hayatları, sosyal hayatları yok gibidir.
Evet.
Yani işte bütün zamanlarını odaklandığı konulara işe harcarlar.
Evet.
Mesela tasarruf harcama konusunda da çok aşırı tutumları, para harcamaktan korku noktasına gelir bazıları. O kadar biriktirirler ki, onun için hatta söylenir, cimri insan, cimri olarak da bilinirler.
Hmm.
Cimri insanlar çok iyidirler, mirasçılarına çok para bırakırlar derler ya, denir. Yani hiç yani hiç o derece şeydir.
Evet, evet.
Yani onlara bakıyorsun ve obsesif kişilik özellikleri, kişilik bozukluğu özellikleri yani olan kişilerdir.
Evet, evet. Şimdi tabii belli bir dozda olunca, e, titiz olmak, e, işleri titizlikle yapmak vesaire çok faydalı olabilecek özellikler.
Tabii.
Ama o doz kaçırıldığında, kontrol edem- edilemediğinde problemler ortaya çıkıyor. Ne oluyor da o doz kaçıyor Sayın Hocam?
Buradaki o doz, doz önemli. Dozla birlikte bir de onları e, bir hedef ve stratejiye göre yönete, yönetmek önemli. Bir insan mükemmeliyetçi ise o mükemmeliyetçiliği bir hedefi var.
Hı hı.
Hedef ve stratejiye yönelik mükemmeliyetçi ise bu o kişi başarı ayrıntıda kuralı geçerlidir.
Hı hı.
Bu kişiler hedef ve stratejiye göre düşünürler. Onunla ilgili ona göre karar alırlar. Ona göre pozisyon alırlar.
Hı hı.
Bu, bunun özellikleri nedeniyle bu kişiler e, başarılı olurlar. Hiç kimsenin göremediğini görürler. Ama hedef ve strateji odaklı bir obsesiflik varsa masa düzgün olsun diye bir saat o masayla uğraşırlar mesela. Ana işlerini bırakırlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öyle. Yani şeysiz, hedef ve stratejisi olmayan obsesiflik felakettir. Yani o zaman da şeytan ayrıntıda denir.
Evet. Evet, evet.
İkisinin birinde başarı ayrıntıda, birinde şeytan ayrıntıda ya hata yaptırır insana. Onun için insan kendi <clears throat> zihinsel süreçlerini doğru yönetirse obsesifliği, obsesif kişilik özelliğini e, amacına yönelik e, fırsata dönüştürür o zor yönünü.
Hı hı.
Yani bu, bu nedenle mesela şey var, mükemmeliyetçiliğiyle tanınan birisi, Apple'ın kurucusu biliyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet.
Steve Jobs yani. Mükemmeliyetçiliğiyle tanınıyor. Onun için çok kaliteli şeyler yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Yani o amaca yönelik yapmış ama bir taraftan da kendini yemiş bitirmiş yani belli.
Ama hayatı zorlaştırabilen de bir şey. Evet, ki bir yandan da hayatı zorlaştırıyor. Peki ne zaman buna obsesif kompulsif bozukluk diyoruz?
Tabii obsesif kompulsif bozukluk burada <clears throat> ondan alt tipleri var. <clears throat> Onlar o, o konulardaki yani obsesif kompulsif bozukluk haline gelmesi, hastalık haline gelmesi kişilerde e, bu e, düşünce tekrarları var bu kişilerde.
Hı hı.
Düşünce tekrarı, obsesyonları var. Obsesyonla kompulsiyon biraz farklı. Yani o, o obsesyon yani tekrarlayan düşünceler var. <clears throat> Ve bir kişi içinde bir kaygı yükseliyor, anksiyete oluyor. O sıkıntıyı gidermek için düşüncelerle şey yapıyor, düşünceler koyuyor onun yerine. O düşünceler sıkıntı gidermeye çalışıyor.
Hı hı.
Sıkıntı daha çok artmış alıyor. Boş zamanların altmış dakikası elli dakikası bununla geçiyor böyle.
Hı.
E, yahut da kişi düşünceler, dürtülerle bir taraftan uğraşırken onu etkisizleştirmek için düşünceyi bazı e, şeyler, hareketler yapıyor. Mesela temizlik, el yıkamadan tutun da e, böyle bir orta masayı düzeltme, düzene koyma, her şey simetrik olsun deme.
Hı hı.
Yahut da zihinsel eylemler yapıyor.
Hı hı.
Mesela aşırı dua etme, aşırı sayı sayma, böyle <clears throat> belli sözcükleri tekrar etme gibi kompulsiyon dediğimiz de ta, tekrarlayan davranışlar dönüştürüyor. Bu davranış ve bu süreler mesela boş, boş zamanların kaldığı zaman altmış dakikanın elli dakikası bununla mı geçiyor derken ne ellisi, elli dokuz, yüz altmışta altmışı diyor hastalar mesela. Ama bizdeki ölçü şöyle: bir insan bir günde bu obsesyonlarla geçirdiği süre bir saati geçerse kompulsif bozukluk hastalık haline geliyor.
Hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani ya saçma olduğunu bildiği halde bazı şeylerle bir toplam bir saat bir günde bir günde bir saatten fazla zaman geçirdiği an tanı alıyor. Onun için dozaj burada çok önemli. Yani insanın düzenli olması, mesela yani bazı kişilerde emin olmayla ilgili kuşku obsesyonları vardır.
Hı hı, hı hı.
Yani en çok rastladığım kuşku obsesyonlarında yani arabanı kapadı mı der, iner bir daha bakar.
Hı hı. Evet.
Kapıyı açık bıraktı mı bir daha bakar.
Hı hı.
Yani doğal gazı açık baktı mı?
Bu, bu herkesin zaman zaman yaşayabildiği bir durum tabii.
Tabii.
Hepimizde bunlar zaman zaman oluyor ama bazı durumlarda işte hastalık boyutuna gelmiş oluyor.
Tabii.
Ee, o kişi kendisi mi fark ediyor bu durumu ve rahatsız oluyor, yoksa çevresi mi e, fark ediyor? Tanı aşamasına nasıl geliniyor?
Tanı aşamasında kişi bunu şey yapar yani mesela üç defa böyle bir durumda bir kimse kapıyı açık bıraktı mı diye farklı günlerde üç defa gidip bakarsa hepsine kapalıysa ya ben saçmalık yapıyorum der. Aklına geldiği zaman bak üç defa kontrol ettim. Üçünde de kapalı çıktı. Benimki bu şeymiş, obsesyon der, gitmez.
Hı hı, hı hı.
O zaman hastalık olmuyor.
Hı hı.
Ama devamlı yapıyorsa bunu o zaman hastalık oluyor. Yani kişi böyle iki üç defa, üç defa bir sınır koyulabilir hani şeyde. Çünkü bu kişilerde standart Yüksek, çok yüksek standartlı düşünüyorlar bu kişiler.
Evet.
Hep kafalarında yüksek standart olduğu için o standardı e, sağlıklı standarda dönüştürmek gerekiyor böyle durumlarda.
Hı hı. Hı hı.
Yüzde yüz emin olmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Halbuki bu kişilerin yüzde yüz emin olma isteği, ort-, e, bu kişilerin yüzde elli bir emin olması diğer insanların yüzde doksan dokuz emin olmasına eşit.
Evet, evet.
Çünkü zaten mükemmel işte yüzde elli bir böyle bunlara hatta şeyde böyle gal-, zanlı galip denir eski literatürde. Mesela dini obsesyonlarda bunu kullanıyoruz.
Hı. Hı hı.
Yani galip his neyse ona göre hareket edecek. Yüzde yüz yak-, yakalamaya çalışırsa çatlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani içine duygularını dinleyecek. Diyecek ki ya bu büyük yüzde elliden yüzde elli bir ihtimalle bu doğru diyecek. Yani eğer böyle tekrarlayan durumlar varsa o zaman o yaptığı zaten doğru oluyor.
Hı hı.
Bu sınavda da öğrenciler için de öyledir. Mesela sınavda aklına ilk gelen soruyu doğru, yüzde yüz doğruları bilir de çocuk yüzde seksen, yüzde yetmiş doğru mu acaba dediği zaman aklına ilk gelen işaretlesin diyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Yani ikinci, üçüncü acaba acaba deyip kurcalarsa iyice karıştırır.
Evet.
Yani akla ilk gelen genellikle doğrudur burada. Bu da bu obsesyonlarda da öyle.
Hı hı, hı hı.
Evin kapısı açık mı değil mi diye böyle sık sık yani takıntı yapan birisi ise o kimse aklına ilk gelen açık değil, açık bırakmadım hissi ise hiç gidip bakmayacak ne olursa olsun.
Hı hı, hı hı.
Bunu yapabilirse düzelebiliyor.
Öbür türlü daha da pekişiyor sanıyorum, değil mi?
Evet.
Buna karşı koymadıkça.
Tabii o artık obsesif kompulsif bozukluk haline geldiği zaman bu kişilerin beyin grafisini alıyoruz biz. Hani beynin hangi bölgesi hızlı, hangi bölgesi yavaş çalışıyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Beynin karar verme bölgesi nasıl? Bu kişilerin bir, aklına bir düşünce geliyor, bir his geliyor.
Hı hı.
O his geldikten sonra beynin ön bölgesi uygun uygun değildir, geçerli geçerli değildir, faydalı faydalı değildir, güvenli güvenli değildir diye kararlar verir.
Hı hı.
Hemen karar verir, pat diye konuyu değiştirir bu kişi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Tamam der, yapar. Bu kişiler karar veremiyorlar. Olmadı. Tekrar acaba doğru mu değil mi? Acaba eğri mi değil mi? Acaba uygun mu değil mi? Geçerli mi değil mi diyemiyor.
Hı hı.
Tekrar karar veremedikleri için bir nevi düşünce tekrar oluyor. Takıntı tabiri oradan çok güzel ifade ediyor onu. Yani nasıl tikler olur ya böyle omuz atıp durursun, şey yapar.
Evet.
Beyin motor tiktir o. Yani bir kişi bir hareket yapmak ister. Beyindeki o devre çalışmadığı için tik yaparak o devreye geçmeye çalışır. Bu kişi de obsesyonlarla aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Aynı şeyi tik tekrarlayıp duruyor. E, bu, bu kişilerde düşün, beyninin karar verme yolları bu hasta, bu konuyla ilgili network'ü normalde e, şey gibi ise yollar, patika gibi ise bu kişinin beynindeki bu konuyla ilgili network'ü Otoban gibi oluyor.
Evet.
O kadar genişlemiş oluyor ki artık ufacık bir düşünceden o yollar hemen daha çok te- tekrar istiyor. İhtiyaç halinde geliyor, yapay bir ihtiyaç.
Evet.
Onun için bu kişilerde artık belli bir noktaya geldikten sonra hastaneye yatırılıyor, ağır tedaviler yapılıyor, güçlü tedaviler yapılıyor. Beyindeki o yollar normalleşti, oradaki reseptörlerin duyarlılığı düzeltiliyor. Öyle olunca bir beyindeki altyapı düzelince terapi daha iyi alıyorlar çocuk, kişiler bu sefer.
Hı hı. Evet.
Terapiyi, yani düşüncelerini yönetebilir hale geliyorlar ve düzelebiliyor.
Evet.
Yani,
E, o zaman tedavi aşamasında hem medikal tedavi yapılıyor, gerekirse hastaneye yatırılarak, e, hem de terapi mi uygulanıyor Sayın Hocam?
tabii. Tabii. Tabii tabii. <clears throat> Yani, <clears throat> yani öyle vakalar var ki evden çıkamıyor mesela, odasından çıkamıyor. Yani şey böyle kirleneceğim diye yani banyoda bir buçuk gün duran biliyorum ben ya. Değil mi? O yıkanamadığı için.
Hı.
Giriyor eli havada bir daha bir daha. Şu tuvalette sekiz saat kalan vakalar var. Yani o derece artık şey oluyor ki yani bu kişilerde artık yani psikoz de, de, derecesine, yani ileri derecede oluyor.
Hı.
Onlar yatırılıyor ve gerçekten böyle vaka olup da düzelen çok vakalar oluyor. Ama şimdi yeni tedavi teknikleriyle bu sonuç alındı. Yani daha önceleri sadece terapiyle gidiliyordu.
Hı hı, hı hı.
Terapide zaten kişi bunların yanlış olduğunu biliyor. Zaten yapamıyor. Tedavideki ödevleri de yapamıyor terapideki. Yani bu kişilere beyin veya karar veren beyindeki altyapıyı düzeltmeden, bir beyin hastalığı bu.
Hı hı, hı hı. Evet.
Beyindeki altyapıyı düzeltmeden beyindeki üst yapıyı düzeltemeyiz.
Hı hı.
Altyapı nedir? Nöro, nörobiyolojik süreçler beyindeki, nöropsikolojik süreçler. Üst yapı nedir? Beyindeki karar, yani psikolojik süreçler. Yani zihinsel süreçlerin iki hayatı var.
Evet.
Nörobiyolojik ayağı var, nöropsikolojik ayağı var. İkisini bir e, tedavide ele almak gerekiyor ve o zaman o zaman kalıcı sonuç oluyor ama e, düzeldikten sonra tekrar kolay nüksedebiliyor bu hastalık.
Hı hı. Hı hı.
Nüksetmemesi için yakın takip gerekiyor tabii. Kişi belli bir düzelinceye kadar sıkı takip e, edilmesi.
Hı hı, hı hı. Peki aşama aşama mı o noktaya geliniyor? Hani diyorsunuz ya saatlerce mesela banyodan çıkamamak. Aşama aşama mı yoksa bir anda mı bu belirtiler ortaya çıkıyor?
Bu aşama aşama, genellikle buna part birden olmuyor.
Hı hı.
Yani ergenlikte başlıyor. Ergenlikte tedavi olursa çok kolay çözülüyor. Yani er, ergenlerin obsesif kompulsif bozukluğu hızla düzelebiliyor.
Hı hı, hı hı.
Çünkü nöroplastisitesi, beyin plastisitesi daha iyi.
Hı hı.
Tedavi yapıldığı zaman yani o kişi, çünkü beyindeki kaygı oluyor, bir düşünce geliyor, o düşünceyi yönetemiyor kişi.
Hı hı, Hı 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 hı.
Düşünceyi yönetemiyor. Üzerine gittikçe daha çok artıyor, arttıkça daha çok hastalanıyor ve hastalık hale geliyor. Halbuki duygularını düzenlemeyi başarsa, düşüncelerini düzenlemeyi başarsa, çünkü obsesyon sadece düşüncede olmuyor, duyguda da oluyor.
Hı hı. Hı.
İnsanın içine bir his geliyor.
Hı.
Acaba ben şey kötü bir insan mıyım diye bir his geliyor.
Hı.
Kötü olduğunu ispat etmeye çalışıyor, çalışıyor, yapamıyor. Çözemediği için bu sefer manevi kirlilik maddi kirliliğe dönüşüyor kişide. Gidiyor elini yıkayarak rahatlamaya çalışıyor. Banyo yaparak rahatlamış. Arka tarafında psikolojik kirlilik var. Suçlanma var, günahkarlık var, suçluluk var.
Hı hı.
Böyle duygular, kendini değersiz hisseden duygular olduğu zaman onu gidermek için aşırı e, psikolojik kirlilik yerine maddi kirlilik benim daha kolay onu yönetebilirim diye ona çeviriyor. Yıkanmaya başlıyor. Aslında fiziksel olarak temiz olduğu halde içsel olarak temiz hissetmiyor kendisini kişi.
Hı hı. Hı.
Ve burada duygu, duygu düşünce füzyonu deniyor. Yani bir his geliyor kişiye. O hissi düşünce zannediyor. Duygu ve düşünce birbirine girmiş oluyor.
Peki.
Hissi düşünce zannettiği için o bu bu düşünce değil. Yani bu senin sorumluluğun yok, bu sana ait değil. Yani içinden gelen sahte bir his.
Hı hı.
Dediğin zaman bunun düşünce duygu ayrımını yaptığı zaman kişi düşünce bu, bu benim içimden gelen his, bu benim karar doğru değil, benim karar verdiğim bir şey değil. Zihnimin, yani içimdeki beynimin bir bölgesi otomatik üretiyor bunu. Saçma saçma şeyler üretiyor.
Hı hı.
Bunu düzeltebilirim ben dediği zaman kolaylaşıyor tedavi.
Peki bunun bunun nedenleri neler? Şimdi obsesif olmaya tamam doğuştan bir yatkınlık var. Ee, sonrasında bu bir beyin beynin tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Ama nedenleri neler? Körükleyenler neler acaba?
Tabii bu kişilik yapısı bu kişide riskli oluyor. Obsesif kişiler obsesif kompulsif bozukluk hastası olmaya riskli oluyorlar. Burada yani nedenleri birincisi kaygılarını yönetememeleri kişilerin.
Hı hı. Hı hı.
Kaygılandığı durumları, o kaygıları fırsata dönüştürürlerse amaca yönelik mükemmellik yaparlar. Olur ve o, o obsesiflik onun hayatına kazanıma dönüşür. Yani iyi yönde yani o krizi fırsata dönüştürmüş olur burada kişi.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenlerinde arka planda çocukluk çağı travması çok rastlıyoruz. Mesela çocukluk çağında yaşadığı böyle <clears throat> çocukluk şok yaşantıları, kötüye kullanma, istismarlar, cinsel travmalar vesaire gibi şeyler oluyor ve bu travmayı çözemiyor.
Hı hı. Hı hı.
Travmanın çözülmemiş travma oluyor. O travma çözülmemiş travma haline geldiği zaman artık obsesyona ihtiyacı kalmıyor o kişinin sıkıntıyı gidermek için.
Hı hı. Evet.
Yani o durumda yani çok onun biz genellikle çocukluk çağını incelememiz gerekiyor. Çocukluk çağı travma ölçeği var. O ölçeği yapıyoruz. Ölçekte mesela duygusal istismar, duygusal e, ihmal, fiziksel istismar, fiziksel ihmal, cinsel istismar veyahut da aşırı kontrol ve aşırı kontrollü ve müdahaleci bir çocukluk dönemi geçirmesi.
Hı hı, hı hı.
Anne babanın aşırı kontrol, çocuğunun böyle ya çocuğa özgür alan bırakmadığı kontrol.
Hımm. Evet, evet.
Aşırı baskıcı anne babanın çocuklarında da çok rahat oluyor. Çocuk çünkü özgüveni düşük yetişiyor bu çocuklar.
Hı hı.
Ben bir şey yapamam, başaramam diyor. Her şeyi anne sorma ihtiyacı hissediyorlar. Hep onaylama ihtiyacı.
Eee Bu genelde ergenlik döneminde ortaya çıkıyor ya da çıkmaya başlıyor. Öyle mi Sayın Hocam?
Tabii.
Sonradan da gelişebiliyor mu?
Evet. Daha küçük, yani üç dört yaşında çocuk da oluyor. Hatta unutmam, bir beş altı yaşlarında bir çocuk geldi.
Aha.
Yani konuşurken çocuk daha ilk şeyde saat kaç gibi oldu? Saat üç kırk yedi dedi çocuk. Yani çocuk şimdi üç kırk yedi deyince bu yaşta bir çocuğun bu derece zaman kavramını ayrıntılı söylemesi obsesif öz yatkınlık işareti.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Sonra anneye söyledim, nereden anladınız dedi. Ya saat, sırf saatten dolayı obsesifliğinin altyapısında anne babanın yani onu
O zaman ne kadar erken fark edilip önlem alınırsa, eee, o kadar, eee, faydalı olacaktır bu hastalığın tedavisi.
tabii ya kesinlikle çocukluk dönemlerinde anne babanın çocuğu yani böyle e, fazla aşırı sevgi ve aşırı disiplin beraber olduğu zaman çocuk oluyor.
Hı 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 hı.
İkisi de aşırı. Çocuk anneye karşı hem sevgi hem öfke oluyor.
Hı hı.
İçine atıyor çocuk ve içine atıp içinde bir savaş oluyor.
Hı hı.
Ben bu kişilerin beyninde savaş var. Böyle rahatlatamıyorlar kendilerini.
Evet, evet.
Anne baba ergenlikte bunun farkına varırsa ikisi birden düzeliyor.
Ama ne güzel ki tedavisi de, eee, özellikle gelişen tekniklerle.
Tabii tabii tedavisi tabii.
Çok teşekkür ediyoruz efendim bize katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için.
Rica ederim, estağfurullah. Rica ederim.